Etapta bakış açısı başlıyor. Evet, geldik bakış açısına. 3 kişi ve biri elenecek. Kalan 2 kişi de bugünü kazanmak için 2 etap daha oynayacak. Arkadaşlar, ekranda sizlere bir takım görseller göstereceğim ve o görsellerle ilgili sorular soracağım. Her doğru cevap 2500 lira kazandıracak sizi. 12 tane toplamda sorumuz var ve bu da şu demek oluyor. Ortak kasamıza 30.000 Türk lirası ekleyebiliriz. Bak şu anda da 30.000 yazıyor. Bir 30.000 daha yazsın, 60.000 olsun. Ellerimiz geride arkadaşlar. Ve butonlarınız ben soruyu sorduktan sonra aktif hale gelecek. Ve 15 saniye süreniz olacak. Başarılar diliyorum üçünüze de. Evet, 3 yarışmacımız için ellerimiz geride tabii ki. İlk görselimiz gelsin. Türk sinemasının ve Türk tiyatrosunun unutulmaz isimlerinden Sadri Alışık. Nurlar içinde yatsın. Peki Sadri Alışık'la ilgili ilk sorumuz ne? Sadri Alışık'ın kendisi gibi oyuncu olan oğlunun adı nedir? Şeyma?
Kerem Alışık'tı galiba.
Kerem Alışık dedi, bakalım Kerem Alışık doğru mu? Ve 2500 lira ortak kasada. Kasa oldu 32.500. Sadri Alışık'la ilgili ikinci sorumuz gelsin. Sadri Alışık'ın oyuncu olan eşinin adı nedir? Zülal?
Seren annesi.
5 saniye içerisinde.
Emin değilim ama Ayşe Alışık mıydı?
3, 2, 1, bitti.
Yanlış mı acaba hatırlıyorum?
Maalesef cevap gelmedi. Var mıydı size cevap?
Yani resmi aklımda, ismi asla yok. Sarışın bir bayan ama hayır değil.
Hülya olabilir miydi?
İsmini söylediğimde hemen hatırlayacaksınız.
Değil, Beda falan değil ama sarışın bir bayan, onu biliyorum.
Hülya diye hatırlıyorum.
Çolpan İlhan.
Aa,
Çolpan İlhan ya.
Sarı,
Çolpan İlhan.
Evet, evet.
dalgalı saçları var.
Sarışın aynen. Yani
Maalesef bu soruda kasamıza para ekleyemedik. Sadri Alışık'la ilgili son ve üçüncü sorumuz gelsin lütfen. Şaka ile Karışık filminde canlandırdığı karakterin adında yer alan futbol terimi nedir?
Futbol diyecektim. Futbol terimi. Şut.
Şut.
Şut ve gol.
Karakterin adı Osman. Başına gelecek olan futbol terimi de sen şut dedin, cevabını aldık. Bakalım doğru muymuş? Değil.
Ne? Offside mi?
Of.
Osman'dan offside.
Offside Osman olacaktı.
Aha.
Şimdi kasamız 32.500 lirada. Bu etaptaki ikinci görselimize geçelim. Eller geride kızlar. İspanya. İlk sorumuz gelsin. Görselde de görmüş olduğunuz gibi İspanya'nın boğa güreşçilerine ne ad verilir? Zülal?
Boğa güreşçisi.
Boğa güreşçisi.
Kimse bilmez diye düşündüm.
Yok, bilinen bir şey aslında da.
Bakalım aradığımız cevap boğa güreşçisi mi? Neydi?
Kimseden cevap gelmeyince bastım.
Kızlar şunu sorduk zaten. İspanya'nın boğa güreşçilerine ne ad verilir?
Evet.
Sen sorunun içerisindeki boğa güreşçisini aldın. Biz de diyoruz ki onun işte ona ne denir? Ona matador denir. Evet, İspanya ile ilgili ikinci sorumuz gelsin lütfen. 2025 verilerine göre İspanyolca dünya üzerinde en çok konuşulan kaçıncı dildir? Melike?
5 diyorum. Atıyorum.
Atıyorsun 5 diyorsun.
Ben de sallayacağım.
Daha biraz gerilerde olabilirdi <laughs> sanki.
7.
Bakalım aradığımız cevap 5 miymiş?
Maksat 2500.
Doğru galiba herhalde.
Bakalım.
Değil.
Olsa şaşar.
Kaçmış?
7 olabilir mi?
3 mü?
4. sıradayım.
Ah be ya.
Aa, daha şeymiş.
Yaklaşmışım ama. Hani İngilizce.
Ben 3 diyecektim.
Çince, Hintçe böyle böyle gidiyor.
Evet. Yani.
Şimdi İspanya ile ilgili son sorumuz gelsin.
Tüh.
İspanya'da 781 yıl boyunca İslam hakimiyetinde kalmış bölgenin adı nedir? Süre bitti.
Sayı olsa belki.
Cevap gelmedi.
Hiç.
Ortak kasaya hiçbir şey ekleyemedik.
Evet.
Doğru cevap Endülüs olacaktı.
Ay, yok, bilmiyormuşum.
Ve bakış açısında üçüncü görselimize geçiyoruz.
Mazmış.
Ellerimiz arkada. Hadi bakalım.
Bildiğimiz yerden geldi.
Her doğru cevap 2500. Düştük biraz. Hadi toparlanın.
Evet. Evet. Hadi kızlar.
Satranç.
Ay bunu da bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Of.
Heh.
Yani
Çocuğu bir kursa falan verdiniz mi?
Bize biraz bildiğimiz yerlerden <laughs> sorsaydınız. Hiç ilgi alanımız olmayan yerler.
Kursa falan gitseydi.
Geliyor o zaman.
hani hangi taşın nasıl oynadığını bilirim ama bakalım.
Satrançla ilgili ilk sorumuz gelsin. Satranç tahtasında kaç tane siyah beyaz kare vardır? Zülal?
Sayabilir miyim buradan?
5 saniye içerisinde cevap vermen gerekiyor.
5, 6, 7, 8, 16.
16 cevabını aldık biz.
4, 5, 6, 7, 8, 64.
Evet.
Şöyle sayacağım, kafam tek haneye gitti. Aa, nasıl yaptım bunu ya? Of.
16 cevabını verdin Zülal. Yanlış. Doğru cevap ise 64 olacaktı. Hadi buradan itibaren artık başlayalım bilmeye.
Evet.
Çok sustuk.
Evet.
Yani tek soru bile çok değerli ona göre. İkinci sorumuz gelsin satrançla ilgili. Satranç oyununda her yönde tek hane gidebilen en önemli taş nedir?
Kale.
Zülal, kale. Kale cevabını aldık.
Her yönde tek hane.
Bakalım aradığımız cevap doğru cevap kale miymiş?
Piyon çapraz gidiyor.
Değil.
Tek hane diyor çünkü. Piyon.
Neydi?
Ne?
Ne?
Ama hayır, piyon şöyle her yöne diyor. Piyon her yöne gitmiyor ki.
Ama tek hane. Kale boylu boyunca gider mesela.
Çapraz ve böyle gidiyor.
Ama oradaki en önemli taşı soruyoruz.
Nedir? <laughs> Değil mi? Aa,
Satrançtaki en önemli taş ne?
Şah.
Şahmat.
kale mi? Kale isimlerini unuturum ki.
Kale dediği zaman
Şimdi kaleyi ben dedim şah en önemli ama şah çok böyle şey gitmiyor.
Şahmat neydi onlar? Ha, kale değil ya.
Her yöne gidiyor. Ama tek hane olarak gitmiyor.
En önemli.
Şu olan <laughs> şey
Ortadaki.
En önemli taş tabii ki şah.
Şah değil mi?
Şah. Bu görselin son sorusu. Dikkatlice cevap verin. 15 saniyeniz var soruyu sorduktan sonra. Son sorumuz gelsin. Satranç oyununda bir oyuncunun çapraz gidebilen kaç farklı taşı vardır?
çapraz her yöne.
Cevabını alalım.
3.
Çapraz gidebilen 3 farklı taş vardır cevabını verdim. Bakalım doğru mu? Değil.
ben de 3 diyecektim. İyi.
Piyon gider, şah gider, fil gider,
Şah gider. Filleye gitmiyor mu?
kale gitmez
Hayır, fil çapraz gidiyor. L at.
L.
ve vezir gider. Yani
Ha, veziri unuttum ben ya.
4 taneymiş.
Evet.
Son görselimiz gelsin.
Kanuni Sultan Süleyman.
Aa, çok güzel.
Ha, çok iyi.
Hı hı.
Çok iyi.
Diğer adıyla Muhteşem Süleyman.
Evet.
Kanuni Sultan Süleyman'la ilgili ilk sorumuz gelsin. Kanuni Sultan Süleyman tarihte kaçıncı Süleyman olarak geçer?
Yani bir fikrim var ama kaçıncı Süleyman olarak değil, 10. padişah olarak geçtiğini biliyorum. İnşallah doğrudur.
Biz sana kaçıncı Süleyman olarak geçtiğini soruyoruz.
Süleyman.
Cevabını alalım lütfen.
Üçüncü.
Üçüncü.
Evet.
Bakalım üçüncü Süleyman doğru mu? Değil.
Ben de üçüncü.
Kanuni Sultan Süleyman tarihteki ilk Süleyman'dır. Kanuni Sultan Süleyman'la ilgili ikinci sorumuz gelsin. Kanuni Sultan Süleyman Karadeniz'in hangi ilinde dünyaya gelmiştir?
Kimse basmadığı için basıyorum.
15 saniye düşünecektik.
Ha.
Düşünecek süre cevabını bir alalım bakalım.
Sinop.
Bakalım aradığımız cevap Sinop muymuş? Maalesef. Doğru cevap kızlar Trabzon olacaktı. Bu görselimizin son sorusu. Kanuni Sultan Süleyman'ın babasının adı nedir?
Selim.
Selim. Selim. Aradığımız doğru cevap mı? Selim dedin ama Yavuz Sultan Selim bizim aradığımız cevaptı.
Yavuz Sultan Selim. Evet.
Ama doğrudur, kabul ediyoruz.
Biliyorum.
Uzun zaman oldu yeşil yanmayalı.
<laughs>
Etabın sonunda ortak kasamız 35.000 liraya yükseldi.
Dedim ama Sultan Süleyman çıkınca mutlu oldum.
Şimdi bakalım bu etabın kazananı kim?
Ne kadar mutluyum anlatamam. <laughs> Ya lütfen.
Sensin, biz bilemedik ki.
Kazanmak güzel ama.
Yani.
Zülal ve Melike 0,
Evet.
Yine 5.
Şeyma 5000. 5000 TL ortak kasaya ekledin. Söz hakkı vermeden evvel rakiplerinin bundan önceki etaplarda ortak kasaya kattıkları para miktarlarını sana hatırlatacağım. Melike 4000 TL, Zülal 15.000 TL. Şimdi sana soruyorum Şeyma, kim gitsin?
Zülal giderse 20.000 TL'm kalıyor. Ama güçlü bir rakip olarak kalıyor.
Ben Melike'yi daha güçlü gördüm. <laughs> Daha çok
Melike
Yok ya ben.
biliyor.
kalırsa 31 bin liram kalıyor.
Bursa'dan geldim ben.
Ben de Eskişehir'den.
Ya çok kararsızım. 20 bin lira alsam mı?
Bak o tecrübeli, öyle düşün. Ben bilmiyorum.
Ama ben de şunu söyleyeyim bak. Bunlar da hep ben salladım bilemedim. Arkadaş hep bildi.
Hiçbir işe yaramadı ki.
<laughs> Burada şey yapıyorum.
Bak hiçbir şey katamadım yani.
Şeyma, kim gitsin?
Büyük denizde boğulayım. Melike gitsin.
Of ya.
Melike gitsin dedi.
Çok özür dilerim.
Ailene, sevdiklerine selamlarımızı, sevgilerimizi iletirsen çok mutlu oluruz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kendine çok iyi bak.
Sağ olun. Size de başarılar dilerim kızlar.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Çok memnun oldum.
Evet.